Türkiye yerli ve milli sistemlerle donattı savunma sanayinde yeni bir sayfa açtı. Hem Türkiye'de hem de dünyada. İşte hem Akdeniz'de hem de Ege'de dengeleri değiştirecek yeni bir atılım daha vardı. Topçu füzesi.
Bu yeni gelişme bilhassa cephedeki askerlerimizin gücüne güç katacak.
SİHA'lar işaretleyecek, topçu füzeleri vuracak. Roketsan'ın T R L G iki yüz otuz füze sistemi İHA ve SİHA'ların işaretlediği hedefleri karadan vurabilecek şekilde geliştirildi. Test atışına dair görüntüler ilk kez yayınlandı.
Bayraktar T B iki SİHA'nın lazer işaretlemesini yaptığı hedef lazer güdümlü iki yüz otuz milimetre füze sistemi tarafından vuruldu. Bu yeni gelişme bilhassa cephedeki askerlerimizin gücüne güç katacak.
Topçu füzesi dinamik hedeflere karşı yüksek hassasiyetle yok etme becerisine sahip. Bu beceri dinamik harp alanlarında kritik hedeflerin yüksek hassasiyetle yok edilmesini sağlıyor. Sistem diğer platformlara kıyasla maliyet açısından çok daha makul. Roketsan'ın T R L G iki yüz otuz füze sistemi sayesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özellikle Akdeniz ve Ege'de caydırıcılığı artacak. Sistem Ege'de yetmiş kilometreye kadar menzildeki Yunan adalarında büyük hareketli hedeflerin, hatta Yunan savaş gemilerinin vurulması için çok uygun maliyetli yeni bir alternatif olarak değerlendiriliyor. Ayrıca T R L G iki yüz otuz kullanan bir C N R A, bir amfibi çıkartma gemisinin güvertesinde konuşlandırılırsa o gemi düşman gemilerini de vurabilecek büyük bir ateş gücüne kavuşacak.